The human spirit drove us to fight where no one had dared to go before, whether it was the mountains or the Alps.
Hey gençler. Yine ben. Abi ne anlatıyorsun? Hadi al bizi ya. Evet, ben ve kuşum. Şimdi oyunu güncelledim. Umarım yine o boktan bug'ları falan almayız. Ya acaba EA Games Ubisoft'u falan satın aldı da benim mi haberim yok? Tüm sorunlar EA App'le alakalı bu arada. Oyunla alakalı bir sıkıntı yok. Çünkü oyunu ben geçmişte eski bilgisayarlarımla falan da açtım. Hiçbir sorun görmediydim. Yani dediğim gibi sorun sadece EA App'te. Artık ne yapıyorlarsa oyunun içine ediyor bu oyun firmaları. Aynı şekilde ya ben niye bir oyuna girerken aynı zamanda Rockstar'ın bilmem nesini, EA'in ya da Ubisoft'un ya da farklı şirketlerin bir şeyini kurmak zorundayım bilgisayara. Of. Müzikten ban yemeyelim ne olur.
Are you all right?
Dede orada, baba orada mısın?
We're ready for you to cut the cake.
İyi misin? Evet, şimdi EA App'i güncelledim ve ses bug'ı alıyoruz. İyi misin?
Wow, these are incredible.
Sana pasta kestim.
Yes, it was an incredible time.
Aa, bunlar inanılmazlar. Evet. İnanılmaz zamanlarda.
<laughs> You look very handsome in that uniform.
İtalyan aksanı böyle bir şey mi?
That's not me, that's Matteo.
Ya da burada üniformayla bayağı yakışıklı gözüküyorsun. O ben değilim.
Oh, of course.
O Matteo.
I'm sorry, Dad.
Aa, anladım. Özür dilerim baba.
Take as long as you need.
No, it's okay, Tesoro.
Çok uzun zaman. Hayır hayır. Önemli değil.
It's time I told you what happened to him.
Tessaro. It's time I told you what.
It was during our last battle together, just a few days after our 21st birthday.
Sana o zaman ne olduğunu anlatayım. Son savaşa birlikte gitmiştik.
My brother's battalion had been ordered to capture a fort deep into enemy territory.
Birkaç gün sonra onun doğum günüydü. Benim kardeşim
I wasn't going with him.
düşman bölgesinin içine girip o bölgeyi ele geçirmeye görevi almıştı.
I was part of a special unit with a different mission.
Ben özel kuvvetlerin bir üyesiydim.
Our task was to support Matteo's battalion.
Farklı görevlerimiz vardı. Bizim görevimiz
We were a proud unit.
onları desteklemekte.
We changed the war for Italy. The Arditi.
İtalya için savaşı değiştiren birlik olduğumuz için mutluyuz.
O la vittoria o tutti accoppati!
Hepimiz öleceğiz İtalya için. İtalyanlar kadar göt yoktur var ya. Bu oyunda neden İtalyanlar var? Savaşta taraf değiştiriyorlar, şey yapıyorlar. Ama bu oyuna koyacak kadar saygıdeğer görüyorlar.
While Matteo was pushing forward, I had to fight up the mountain and take out anything targeting his unit.
Just hearing the story makes me worried for you.
Don't worry, I was in a full suit of armor.
Evet, güncelleme sonrası grafikler biraz daha güzel olmuş.
Besides, the Arditi were proud volunteers. We would have done anything for Italy. A church was sitting at the base of the path.
Anladım.
Enemy troops had fortified it. I had to fight them first.
Non siamo una fottuta parata! Avanti! Avanti!
Ya yürü git oğlum, öl artık yeter ya. Saçmalık ya. Ananı el bombası. O ne amına? Ya sokacağım, neredesin Flame Trooper ya? Öl artık ya. Görevimiz ne bizim? Biz niye burada sıkışıp kaldık? Sokarım ben gidiyorum ya. Oğlum ne ölmez adamlarsınız. Ölsene tek mermi. Ya oğlum kafana sıkıyorum, bir öl artık. Adamın üzerindeki kumaş John Wick'teki gibi kurşun geçirmez yapmışlar. Ananı. Bu ne? Alman silahlarıyla Almanlara karşı mı savaşıyor?
All that was left after the fleeing troops were some foot soldiers.
Kuşum tuşumu yiyor.
Alo. Ne konsolu lan? Konsol bağlı değil ki. Of.
After that, the church would be ours.
Oyunun bug'larından hikayeye odaklanamıyorum ya. Neredesin? Öldürün artık lan. Oğlum bu ne? Bizim askerlerin arasında şeyler geliyor falan. Ne saçma iştir bu.
Si va, coraggio!
İşin komik tarafı multiplayer'ında da insanlar böyle durup bekliyor.
Porca merda! Maledizione! È ferito! Carica! Dobbiamo proseguire nell'avanzata!
Ne anlatıyorsun abi ya?
There was an artillery gun that was shelling us and Matteo's unit. I had to destroy it.
And he was still heading to the fort?
Right. I had to make sure he got there.
Havan topu. Ama hedef sadece benim gibi gözüküyor. Yok değil. Kaçarım bence.
Matteo and the entire Italian offensive was in danger as long as that artillery gun remained. So I had to take it down.
Oğlum.
Hadi. Öl artık. Ya kim hangi dilde bağırıyor onu da anlayamıyorum. Bu ne böyle ya? Ananı. Lan ölsene.
The only way to ensure that my men were safe was to blow up the gun itself.
Şimdi görev ne lan? Oğlum bunu nasıl kullanacağım söylesene. Bu ne lan? Ne oğlum, bunun bir alt katı falan daha mı var yani? Ya ben şu an neyle uğraşıyorum? Gerçekten nefret ediyorum bu oyundan ya.
Collective field ne? Oğlum ne görevim ne? Ne yapacağım ben burada? Ya oğlum ben bu oyundan gerçekten nefret ediyorum. Aa, bu seriyi bitiremeyebilebilirim biliyor musunuz? Ne? Niye alamıyorum ben bunu? Bu mu görev? Bu ne ama?
That explosion was one of the sweetest sights of the war for me.
Çok saçma.
But there was no rest. I could see an anti-aircraft gun over the next ridge that was taking out our planes, and that was my next target. The gun was manned by Austro-Hungarian troops. I had to remove them before I could use the gun myself.
Ya ver bana bıçağı. Of.
I take down the last man, but then I hear a noise that I will never forget.
Aynen, kesin yaşanmıştır bu. Tek başına bütün şey adamları falan yok etmek vesaire.
They were targeting Matteo's unit below me.
Aynen aynen.
So I do the only thing I can. It was me against an entire enemy bomber squadron.
We had no reinforcements. If those men were killed, our advance would be completely halted, and I would have lost Matteo.
Oğlum normalde bununla koşu yolunu ateş etmeniz gerek. Şeye değil la.
After the first few went down, they started targeting me. I had to stand my ground.
Ha? Ha, öyle mi olmuş? Aynen burada ölüyor ve sonra çocuğunu falan da işte şey bu kardeşi dediği adam şey yapıyor.
It was me against an entire enemy bomber squadron. We had no reinforcements. If those men were killed, our advance would be completely halted, and I would have lost Matteo. After the first few went down, they started targeting me. I had to stand my ground.
Aynen kesin yaşanmıştır bu abicim. Tek başınasın, dağın tepesindesin. Bir tane uçak savar ele geçiriyorsun ve tek başına bu uçak savarı hem de öldürebiliyorsun hem de şey yapıyorsun. Bütün uçaklara karşı çıkıyorsun. Aynen paşa. Aynen. Ben de oradaki uçak savar.
Were you still safe behind your armor?
Of course, of course. Nothing could dent it. But then the planes veered away.
EA Games yapacağınız oyunun var ya 7 ceddini, ben size hiçbir şey demiyorum gerçekten yani. Ne sinematiğinden zevk alıyorum, ne oynayışından zevk alıyorum. Of. Keşke direkt film yapsaydınız bunu ya. Oynamakla uğraşmasaydık.
When I got up, I thought I had died and gone to hell.
Öldüğümü düşündüm ve cehenneme gittiğimi düşünüyordum ayağa kalktığım zaman.
They blew up the mountain.
Aynen, o yüzden zırhını çıkartıyorsun.
They buried us. They buried themselves.
Oh God, Matteo.
I had to find him.
Büyük dağın tepesinde büyük bir patlama olmuştu.
So I went down into that hell.
Hepimizi gömmüşlerdi.
It was my only choice.
Ne saçma silah tasarımları var lan. Bu benim tek seçimimdi.
I had to find Matteo. He could have been anywhere.
Matteo'yu bulmalıydı. Her yerde olabilirdi. Bu nasıl bir silah ya? Bu ne? Ha. Ha, bu askerler bunca zaman neredeydi aga? Doğru gerçi, bayıldık falan ya. Aynen, tuşumu kemiriyormuş. Neyse ben sonra oynayacağım ya. Bu kadar yeter. Hadi görüşürüz gençler.